Bir Geçmişin İzleri programı ile daha birlikteyiz. Bugün iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında bir dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nden Babadağ Belediye Başkanı olan Ali Atlı ile birlikteyiz. Bir nevi Babadağ'ın ameliyatını yapan, Babadağ'daki gerçekten bütün halkın sevdiği bir takım projeleri hayata geçirmeyi için kıt imkanlarda mücadele eden Ali Atlı bugünkü konuğumuz. Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Biz bu programda nostalji tadında eski belediye başkanlarımızın nasıl e, başkanlık yaptıklarını, bulundukları beldelerde e, nasıl çalışmalar yaptığını nostalji tadında anlatıyoruz. E, sizden ricam, Babadağ nasıl siyasete başladınız? Ki orada ilçe başkanlığı yaptığınızı da biliyoruz.
Evet, evet, evet.
Oradan başlayarak nasıl bir e, siyaset izlediniz? Seçimleri nasıl kazandınız? Ondan sonrasını e, diğerini tekrar sorarım.
Tabii ki yani siyaset her zaman özellikle küçük ilçelerde e, çok zor siyaset yapmak. Hele bir de muhalif muhalefet partisindeyseniz daha da işler zorlaşıyor. Benim e, siyaset anlamında aktif olarak çok uzun bir geçmişim yok. Ben iki bin on iki bin on birli yıllarda aktif siyasete başladım. E, kulakları çınlasın Sayın Melike Basmacı ile birlikte o dönem milletvekili adayıyla ve sonraki süreçte birlikte çalışmıştık. Buradan kendisine de selamlarımı göndereyim. E, iki bin on beş yılında Cumhuriyet Halk Partisi Babadağ İlçe Başkanlığı görevi üstlendim. Yaklaşık üç yıl, e, ilçe başkanlığı görevim süresince partimizi en iyi şekilde orada temsil ettik. Parti politikalarımızı, e, halkımıza anlattık. Kendimize anlattık. Neler yapmak istediğimiz hakkında, e, vatandaşımıza çok iyi diyaloglar kurduk. iki bin on dokuz yılında da, e, girdiğim ilk yerel seçimde belediye başkanı olarak halkın oylarıyla, e, seçildim. Tabii çok özel bir görev. Seçilmiş olmak, e, insanların teveccühünü kazanmak, insanların güvenini alıp, e, o göreve, e, başlamış olmak özel bir görev, önemli bir görev. E, bu anlamda iki bin on dokuz ve iki bin yirmi dört yılları arasında da beş yıl belediye başkanlığı görevimi sürdürdüm.
Ee, başkanım, e, belediye başkanı yerel seçimlerde zaten bir vaatler veriyor ya.
Evet.
Siz nasıl bir vaatler verdiniz o dönemde ve o yaptığınız, verdiğiniz vaatlerin hangilerini e, yaptınız, hangilerini yapamadınız?
Tabii ki şimdi şöyle söylemek lazım. Babadağ aslında Denizli'nin en nadide ilçelerinden birisi.
Evet.
Çünkü hem e, üretim ekonomisiyle hem de e, ilçenin doğal güzellikleriyle Denizli'ye yakın bir lokasyonda olması sebebiyle e, önemli bir ilçe. Nüfusu az olsa da, çok göç veren bir ilçe olsa da her zaman Denizli merkezde e, lobisi olan, güçlü bir kimliği olan bir ilçe. Dolayısıyla tabii yıllarca ihmal edilen bir ilçe olduk biz. İlçemizdeki eksik olan, yapılması gereken hizmetlerin neler olduğunu iyi tespit ederek ona göre projeler hazırlamıştık. Daha çok sosyal projeler, halkçı projeler, vatandaşın ihtiyacına yönelik e, ayağı yere basan az ama öz projelerle yola çıkmıştık. Yani karşımızdaki e, siyasetçiler ya da siyasi partiler gibi e, uçsuz bucaksız abuk subuk projeler yerine daha böyle ihtiyaca e, cevap verebilecek az sayıda öz projelerle yola çıkmıştık. Çok şükür verdiğimiz e, sözlerin e, yüzde doksan oranında da beş yıllık dönemde pandemiye rağmen, iki yıl çalışamamamıza rağmen e, yerine getirdik diye düşünüyorum.
Evet. E, bunlardan mesela başkanım bir örnek verseniz yaptığınız işlerden, yani
E, kapalı pazar yeri diyebilirim. En göz önünde yaptığımız yapısal projelerden bir tanesi. Çünkü ilçe merkezinde vatandaşımızın doğru dürüst alışveriş yapabileceği bir e, alışveriş alanı yoktu. bin sekiz yüz metrekare kapalı alandan oluşan beş bin metrekare otoparkıyla e, düz bir e, zeminde güzel bir pazar yeri inşa ettik iki bin yirmi yılında. E, bunun yanında tabii Babadağ'ımızı geleceğe taşımak için e, enerjiye yatırım yaptık. Bir güneş enerji santralimiz var. Şu anda hizmet vermeye devam ediyor. E, çünkü önümüzdeki yılların en büyük ihtiyacı enerji olacak.
enerji olacak, evet.
E, yenilenebilir enerji konusunda da e, güzel bir projeye imza attık ve Babadağ'ımıza kazandırdık. E, bunun yanında da tabii tarımla ilgili sulama destekleri, e, dar gelirli vatandaşlarımıza sosyal destekler gibi birçok projemiz oldu. Yani bunlar artık proje değil ama çalışma olarak e, görsek daha iyi olur.
Evet.
Çünkü proje başka bir şey. E, orada yapılan sosyal destekler bence çok başka bir şey.
Ama yine de halkın gönüllerine, halkın gönlüne dokunmak babından bunlar önemli şeyler yani.
Tabii ki yani biz Babadağ'ımızın e, tarihini çok iyi biliyoruz. Yaklaşık yedi yüz yıllık bir kültürü olan bir ilçede yaşadığımız zaman oranın tarihi kodlarını, e, geçmiş kültürünü ve gelecekte neler yapılması gerektiğini iyi bilmeniz gerekiyor. Bunlar hep vizyonla ve iyi bir ekiple yapılabilecek çalışmalar sonucu ortaya çıkıyor.
Tabii orada bir müze inşa ettik. Restorasyon projesiydi. Babadağ'ın geçmiş yüz yılına ışık tutan önemli bir proje oldu. Ee, bunun yanında e, yayla turizmi ile ilgili çok özel çalışmalarımız oldu. Konaklama ile ilgili iki tane otele hizmeti açtık. E, tekstille ilgili alışveriş yapabileceği misafirlerimizin güzel bir tekstil çarşısını ilçemize kazandırdık. Esnaf sayımızı arttırmak için yeni dükkanlar inşa ettik. Ve e, Boyalı Sokaklar projesiyle de üç tane sokakta boya çalışması yaparak e, nakışlı sokaklarla da yerel turizm anlamında ilçemize e, yerli turist çekmek için e, çok özel çalışmalarımız olmuştu.
Hmm. Boya çalış, evet. Çok. Başkanım bu bunlar güzel projeler. Siz belediyeyi, yani belediye başkanı seçilmeden önce nasıl bir belediye vardı? Nasıl bir belediyecilik anlayışı vardı? Ee, bunu siz devam mı ettirdiniz? Yoksa e, yeni şeylerle şekil mi değiştirdiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii ki bizden önce de e, birçok belediye başkanımız e, görev yaptılar.
Evet.
Memlekete hizmet etmek için e, elinden gelen her türlü çabayı sarf etmişlerdir mutlaka. Orada hani iyi niyet anlamında e, önceki dönem başkanlarımızın yaptığı çalışmalara söyleyecek bir şeyimiz yok. Ama herkesin çalışma tarzı farklıdır. Meseleye e, bakış açısı farklıdır. Vizyonu farklıdır. E, donanımı ayrıdır. Çalıştığı ekipler farklıdır. Burada tabii sizin nasıl, nasıl çalıştığınız biraz da aslında e, belirleyici oluyor diyelim. E, o anlamda biz iyi bir kadroyla, vizyoner bir bakış açısıyla diğer bir belediyelerin yaptığı çalışmaları da e, örnek alıp Babadağ'ı nasıl uyarlayabiliriz, burayı nasıl entegre edebiliriz?
Hmm.
Bu anlamda e, iyi bir organizasyon kurmuştuk. Ben tabii benden önceki belediye başkanlarımıza da e, saygı duyuyorum. Elinden geleni mutlaka yapmışlardır ama benim kendi şahsi gözlemim Babadağ kendi ölçeğinde uzun yıllar ihmal edilen bir ilçe oldu.
İşte onu diyorum yani demek istediğim o.
Yani bu ihmalkarlığın getirdiği birikmiş sorunlar, yapılması gereken çalışmalar tabii ki beş yılda bitiremezdik, her şeyi çözemezdik. beş yılda e, bütün sorunlara çözüm bulamazdık. Ama elimizden geldiği kadar her yere e, neşter vurarak, nokta atışı yaparak, acil ihtiyaçlardan başlayarak e, bir çalışma yürüttük.
Başkanım Denizli'nin e, te, özellikle tekstil alanında hemen hemen e, fabrikaların çoğu Babadağ'da.
Evet.
Bunların sana faydası oldu mu? <clears throat> Ya da seni yönlendirmesi oldu mu? Babadağ'a şunu yapalım, şöyle yapalım gibi desin.
Tabii ki yani iş insanlarımızın e, Babadağ'a e, her anlamda katkısı oluyor. Bunu olmuyor dersek e, yanlış olur. Dolayısıyla bazılarının manevi katkısı olur, bazılarının maddi katkısı olur.
Maddi katkısı olur, evet.
Bazılarının da e, mesela bir kamu kurumuna ya da bakanlıklara gittiğinizde size manevi olarak, referans olarak verdiği destekler olur. Bu anlamda iş insanlarımızla iyi ilişkiler kurmaya, onlardan e, maksimum destek almaya e, özen gösterdik. Onlarla e, ilçemizde yaşayan vatandaşın bağı kopmaması için e, bir köprü olduk diyelim yani.
Başkanım bir de e, Babadağ'ın taşınmasıyla ilgili bir olay vardı.
Evet.
Bu olay sizin döneminizde çok konuşuldu benim bildiğim kadarıyla. Daha önceki dönemden geliyor da nihai şey gibi.
Evet.
O konuda <clears throat> Babadağ taşınırsa ne olur? Sizin görüşünüz, yani belediye başkanı ikenki görüşünüz nasıl?
Yani ben ona hep karşı çıktım.
Neden?
Geçmişten beri karşı çıktım. Çünkü orada yaşayan bir tarih var, bir kültür var. İnsanların e, yaşama alışkanlıkları var. Dolayısıyla insanları yerinden yurdundan koparıp başka yerlerde yaşamaya zorlamak bence çok doğru bir e, bakış açısı değil diye düşünüyorum. iki bin on dört yılındaydı sanırım. iki bin on üç yılının sonunda bir mahallemiz dört yüz beş hane burada Karahasanlı bölgesinde TOKİ konutlarına yerleştirildi.
Hmm.
Tabii bu Babadağ'ın hem sosyoekonomisine hem de e, gündelik yaşantısına ciddi anlamda e, zarar verdi. E, o konutlar Babadağ'da herhangi bir bölgede yapılabilse, o insanlar Babadağ'dan gönderilmek yerine orada tutulabilseydi belki hem nüfus kaybetmemiş olurduk hem de Babadağ'ın e, önümüzdeki dönemlerde e, ekonomisi bu kadar sarsılmış olmazdı.
Kötü bir durum, yani Babadağ'ın e, şeysi kötü olmasına rağmen fazla göç olmuyordu galiba, değil mi?
Tabii ilçe merkezimiz zaten küçük. üç bin iki yüz üç bin yüz elli e, civarında bir yaşayan nüfusumuz var.
Evet. Hı hı. Hı.
E, iki bin kişi buraya gelince yani beş binden direkt üç bine düştü. Bu o ilçede e, ciddi anlamda hem esnafın e, para kazanması hem de sosyal hayatın canlı olması anlamında ciddi bir sorun oldu yani.
Başkanım Babadağ'da <clears throat> ya halk da çok istiyordu, ben de çok istiyorum ama bir türlü gerçekleştiremedim. E, sürem yetmedi dediğiniz, içinizde ukde olan bir pro- şey var mı? Projeniz ya da yapamadınız.
Tabii ki var yani e, çok uğraştığımız bir proje vardı.
Mesela,
Küçük sanayi sitesi.
evet.
Bununla ilgili <clears throat> yani imar çalışmaları, arsa çalışmaları tamamlanmıştı. E, TOKİ ile de tam protokol imzalamak üzereydik ki altı Şubat'ta yaşadığımız Güneydoğu depremi meydana geldi. E, dolayısıyla tabii TOKİ de bütün enerjisini, e, çalışmasını oraya yönlendirdi.
E, dolayısıyla bizim de küçük sanayi sitesi projemiz e, askıda kaldı. Biz orada aslında çok ucuza küçük küçük yüz elli metrekare, iki yüz metrekare civarında iş yerlerini ilçe halkımıza e, ucuza mal ederek e, onların orada ticaretlerine, iş hayatlarına devam etmesini amaçlıyorduk. Bu proje yarım kaldı mesela. Onu gerçekleştiremedik. O içimizde kaldı.
İnşallah e, önümüzdeki dönemlerde düşünürseniz onu da yaparsınız. Sayın Başkanım, Baba, e, Babadağ'ı sevdiğinizi biliyoruz.
Tabii ki benim çocukluğum orada, gençliğim orada, köklerim orada, ailem orada. Ben Babadağ'da doğdum, büyüdüm. Tabii uzun yıllar İstanbul'da ve Denizli'de de e, bir yaşamışlığım var ama hiçbir zaman Babadağ'dan kopmadık, kopamadık.
Evet.
Orası bizim memleketimiz. Nefes aldığımız e, dünya.
Evet cum, e, ve buna bağlı olarak da Cumhuriyet Halk Partisi'nde baba ocağı olarak görenlerden, yeni nesil siyasetçilerimizden diyen sesi.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, sevgili seyirciler, kimse de yanlış anlamasın ama yani Ali Atlı'ya bu soruyu sormak zorundayım. Çünkü bazı insanlar baba ocaklarından kendileri istemeyerek ayrılırlar ya da ayrılmak zorunda kalırlar. Sayın Başkan, siz aday gösterilmediniz. İYİ Parti'ye geçtiniz. Ki o dönemde benim bildiğim kadarıyla kadronuz hazırdı. Babadağ'a hizmet için oraya geçtiniz.
Tabii.
Bir o süreci e, yani eleştirmek babında değil de nasıl yaşadınız?
Yok, artık eleştiri yapacak bir pozisyon kalmadı. Çünkü üzerinden e, epey zaman geçti. Bir buçuk yıl kadar bir zaman geçti. İki yıl kadar. Yani tabii ki gönlümüz böyle olmasını istemiyordu. Ama içinde bulunduğumuz koşullar, o dönemki e, konjonktürel yapı, şartlar e, bizi böyle bir karar almaya zorladı diyelim açıkçası. Hani biz isteyerek tabii ki İYİ Parti'den aday olmadık. Şartlar öyle gerektirdi diyelim. E, ekibimizle beraber Babadağ için bir dönem daha e, yapmak istediğimiz hayallerimiz, projelerimiz e, içimizde uhde kalmasın diye bir dönem daha burada hizmet edelim, yarım kalan işlerimizi bitirelim anlamında e, öyle bir tercihte bulunduk.
Hizmet için. Ha,
Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi bizim baba ocağımız. Biz gözümüzü siyasete C H P'de açtık. Hala C H P'liyiz. Ömür boyu da C H P'li olacağız. Yani e, bir dönem İYİ Parti'den seçime girdik diye kimse bizim C H P'liliğimizi sorgulayamaz.
öyle olması gerekiyor.
E, inandığımız şeyler var, değerlerimiz var. Her şeyden önce Cumhuriyet Halk Partisi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu ve Cumhuriyet'in kurucu iradesi olan bir parti. Benim küçük oğlumun ismi bile Mustafa Kemal, yani biz o kadar C H P'liyiz. Dolayısıyla bazen şartlar öyle gelişebilir.
E, istemediğiniz kararlar almış olabilirsiniz. Anlaşmazlıklar olabilir. Ya bunları ben siyasetin, hayatın doğasında olan e, şeyler olarak görüyorum. Üzerinde de durmuyorum. Kimseyi de burada e, töhmet altında bırakacak, suçlayacak bir pozisyonda değiliz artık. Çünkü artık geride kaldı bunlar. Önümüze bakmamız lazım. Hem kendimiz için, hem memleketimiz için, hem ülkemiz için ne yapabiliriz? Ne kadar katkı sağlayabiliriz? Önümüzdeki dönem siyasette ne yapmalıyız? Onlara e, enerjimizi vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü geçmişte takılı kalırsak önümüzü görmemiz çok zor olur. Bazı şeyleri unutmak, bazı şeylerin üzerinde durmamak daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Başkanım, e, yani C H P <clears throat> sevdalısı olduğumuzda hem Babadağ hem C H P ikisini birden sevdiğiniz de ortaya çıkıyor bu şekilde. Peki baba
Ya şöyle düşünün, ben ilçe başkanı olduğumda uzun yıllar Babadağ'da yerel siyasette başarı sağlayamamış e, bir partinin ilçe başkanı olmak. İktidarda A K P var. Babadağ Belediyesi'ni A K P yönetiyor. Ve partinize kimse gelmek istemiyor. Böyle düşünün. Biz iki kişi, üç kişi parti binamızı temizlerdik. Çay demlerdik. Kapıdan iki tane insan girsin de çay ikram edelim, kahve ikram edelim, beraber içelim diye çok böyle bakardık yani kapılara, yollara. O zamanlar kimse gelmezdi. Ama şimdi tabii yerelde Büyükşehir Belediyesi ile beraber on beş tane belediye kazanıldı. Türkiye genelinde yüzde otuz yedi oy oranıyla birinci parti oldu Cumhuriyet Halk Partisi. E tabii başarı elde edildikten sonra herkes partili oluyor. Önemli olan aslında e, ortada bir başarı yokken yoktan var edilebilen hikayelerle e, bir başarı sağlamak.
onu evet evet o dönem o dönemde evet o dönemde sahip çıkıp partiye sahip çıkabilmek
Yani şöyle düşünün. iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçiminde bile biz yerel yönetimdeyken Babadağ'da ikinci parti olduk. Yani Babadağ o kadar sağın, sağ tandansta olan, sağın güçlü olduğu bir ilçedir.
olduğu yer, evet.
Dolayısıyla biz iki bin on dokuz yılında bu kadar zor koşullarda yokluktan geldiğimiz bir seçimi kazanmıştık. Yani.
Başkanım, hala e, C H P'de olduğumuzu, gönlünüzde C H P olduğunu öğrenmiş olduk.
Tabii ki yani bizim başka partimiz yok.
Babadağ'da sizden sonraki şu bir buçuk yıllık dönemde belediyeyi takip ediyor musunuz? Ya da Babadağ'ı takip ediyor musunuz? Ki orada duruyorsunuz zaten.
Tabii ki Babadağ'da yaşıyorum.
Ha.
Takip ediyorum yani. Ne olduğunu biliyorum.
Evet, nasıl şu anda belediye ne alemde? Mesela o sizin on iki milyon borcu olduğunuzu falan da şey yapmışlardı.
Evet.
Ee, geçen gün duyduğumuza göre e, bir takım olaylar da, gerçi onu söylemeyelim şimdi, başka yerde şey yapalım da, nasıl görüyorsunuz? Kötüleme babında değil başkanım.
Yok yani kötü kö, kö, hayır hayır kötüleyecek bir pozisyon yok.
Sadece eleştiriniz ya da iyi şey olarak.
Yani gördüğümüzü, bildiğimizi, duyduğumuzu, ne hissettiğimizi söylememizde de herhalde bir sakınca yoktur.
Evet, onu diyorum. Evet.
Çünkü Belediye başkanlığı çok özel bir görevdir. Siyasette e, ilçe başkanlığı, il başkanlığı yapabilirsiniz. Sadece kendi partilerinizle ya da partinin ideolojisiyle alakalı siyasi bir kültürünüz oluşur. Ama belediye başkanı olduğunuzda halk tarafından seçiliyorsunuz. Dolayısıyla size oy veren vermeyen herkese başkanlık yapmak, vizyoner olmak, az buçuk mürekkep yalamış olmak, kültürlü olmak, o kültürü almış olmak, donanım sahibi olmak başka şeylerdir. Yani sizde vizyon yoksa bununla alakalı yani yirmi sekiz yıl değil yüz yirmi sekiz yılda Babadağ Belediyesi'nde çalışmış olsanız, e, vizyoner değilseniz, iyi bir ekibiniz yoksa, Babadağ'ın geleceğiyle alakalı herhangi bir somut e, çalışmanız, projeniz, düşünceniz yoksa yani bir şey ifade etmiyor. Ben bir buçuk yıldır herhangi bir şey görmedim. Sadece bizim dönemden kalan e, taklit projeler, taklit çalışmalarla işler devam ediyor. Yani biz beş yılda Babadağ'ı öyle bir noktaya taşımıştık ki, çıtayı o kadar yükselttik ki artık hani e, bizden sonra gelenin işi çok zor diye düşünüyorduk. Çünkü e, beş yılda Babadağ kimlik değiştirdi. Kabuğunu kırdı. Çok büyük festivalleri oldu. Halkın çok yoğun katılım gösterdiği, ekonomik kazanç sağladığı, ilçenin tanıtımı, ilçenin ekonomisinin çok ciddi anlamda hareketlendiği festivallere imza attık. O festivallerin e, bir konsepti vardı, bir kimliği vardı. E şimdi laf olsun, torba da olsun diye işler yapılıyor. Ben çok önemsemiyorum yani. Artık <clears throat> tabii ki bunun değerlendirmesini halkımız yapacak. Bu benim kendi bireysel düşüncem.
Ama sen Babadağ'da halkın arasına giriyorsun. Hala onların arasındasın değil mi?
Tabii tabii tabii.
Söylemiyorlar mı Sayın Başkan sen bıraktın belediye bu hallere düştü diye?
E, tabii ki yani e, bizi aradığını, bizim yokluğumuzun hissedildiğini söyleyen çok sayıda vatandaşımız var ama e, bunun değerlendirici yer tabii ki bir sonraki sandık olur. O gün geldiğinde insanlar tekrar takdir eder etmez. E, artık o günkü konjonktör ne olur, iş nereye evrilir, onu bugünden bilme şansımız yok. E, çünkü insan hayatı öyle. Bugün varsınız, yarın yoksunuz. Çok uzun vadeli planlar yapacak bir e, durum yok yani.
Başkanım teşekkür ediyorum. Ee, son sözlerini de alayım ben senin.
Yani son sözümüz şu oldu. Biz siyasetten tabii çok şeyler öğrendik. Çok büyük tecrübeler kazandık. Yaşadığımız e, olaylardan, süreçlerden, aldığımız kararlardan, almadığımız kararlardan, yaptığımız şeylerden, yapmadığımız şeylerden, söylediğimiz şeylerden, söylemediğimiz şeylerden. Bunlar hep bir tecrübe. Bunların e, değerlendirmesini, muhasebesini tabii ki yapıyoruz. Burada e, eksiklerimizi, hatalarımızı görerek önümüzdeki dönemle ilgili ne yapmamız gerektiğini gayet iyi biliyoruz artık. E, önümüzdeki dönemde de Ee, eğer Babadağ için, memleketimiz için, partimiz için, insanlar için, halk için iyi bir şeyler yapacağımıza inanırsak, yapabileceğimize inanırsak, e, tabii ki siyasette var olmak, siyaset hayatımıza kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. Bunlar hep bir hatıradır, tecrübedir. Önemli olan bu tecrübeleri e, doğru analiz edip gelecek için bir şeyler yapmaktır.
İz bırakabilmek, iz bırakabilmek, evet.
İz bırakmak çok önemli.
Başkanım, evet.
Çok şükür hani ben geriye dönüp baktığımda yapısal projeler, sosyal projeler, daha önce hiç yapılmamış çalışmaları olduğunu biliyorum.
Evet.
Bizim yaptığımız şeyler hep e, özel şeylerdi, çalışmalardı. Artık yeni yönetimden de bizim yapmadığımız şeyleri yapmalarını bekliyoruz. Yani hep bizi taklit ederek nereye kadar gidecekler merak ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sevgili seyircilerimiz, bir Geçmişin İzleri programında sonuna geldik. Bir başka programda, bir başka başkanımızla birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.